Gençler hemen kayıta girdim. Takipçimizin hesabına ikinci onluda epik bulduk. Bakalım kim gelecek? Bakalım inşallah Messi olur. Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz gençler? Bugün sizlerle birlikte 108 Messi nasıl çıkartılır, nasıl tek atılır, nasıl tek onluda bulabilirsiniz? Bunu göstereceğim gençler. 108 Messi'nin yerine eğer bak 108 Messi çıkmazsa en azından Suarez çıkar gençler. Ne bileyim işte 107 Neymar çıkar, 107 Suarez çıkar. Çıkar da çıkar yani, merak etmeyin. Bu videoyu tabi yine şifre olacak gençler. Bu videoda yine şifremiz olacak. Çünkü izlenme süresi düştüğü için gençler böyle bir adım attım. Bence gayet iyi oluyor. Hem videolarımıza izleniyor. Daha kişi, yani daha fazla kişinin önüne çıkıyor. Eğer bu videoyu beğenirseniz daha fazla kişiye yayılır. Herkes Messi çıkartır. Bilginiz olsun. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum gençler. Şimdi kısa bir duyurum olacak. Maalesef ki 1,5 yıldır bakın aldığım hesap vardı gençler. Çalındı. Bayağı da bir para yatırmıştım. Yani bayağı da kanıtları falan da var. Buradan Arda Dönmez. En çok da sana sesleniyorum. Bir hafta içinde ya bana ulaşırsın ya da ulaşmazsın. Senin için kötü olur kardeşim. Hesap hırsızlığı yaptın. Zaten senin soyadını da biliyorum. Arda Dönmez ismi zaten. İşte TC kimliğini falan bulursam yayarım. Hani ister ne bileyim polise şikayet edin, hiç fark etmez benim için. Çünkü orada bir 20.000 TL'den bahsediyoruz. 20.000 TL'lik hesaptan. Yani yatırdığım paradan bahsediyoruz gençler. Az para değil. Hani onu söyleyeyim. Neyse gençler. Bu olayı da burada kapatalım. Umarım bana dönersin Arda Dönmez. Yani yorumlarda falan bul. Ya da Telegram kanalıma gel. Oradan ulaş. Hiç fark etmez yani. Evet gençler. Her neyse lafı uzatmayalım. Kurulumumuza geçelim. Gençler yorumlarda sabitlediğim linkten yani sub4unlock.io linkine geliyorsunuz gençler. Bakın burada tarayıcıda aç diyorsunuz. Tarayıcıda aç deyip burada Chrome'u veya Dolphin'i falan seçebilirsiniz. Gençler bakın burada subscribe on YouTube diyor. Buna basıyorsunuz gençler. Eğer bakın kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Eğer aboneyseniz abone olmanıza gerek yok gençler. Bilginiz olsun. Ondan sonra Chrome'a tekrar girdim. Burada bakın like on video var gençler. Videomuzu kesinlikle beğeneceksiniz. Yani bu videoyu beğeneceksiniz. Bu videoyu beğenmezseniz linkiniz açılmaz gençler. Şöyle hemen bakın. Burada bakın beğeniye tıkladık.
Beğenimize tıkladık gençler. Tekrar girdik ve Unlock link gençler, linkimiz açıldı. Şimdi bu linkte gördüğünüz gibi mod menü yazıyor ama sizde ne yazar gençler? Tabii ki de 108 Messi zip yazacaktır. Bunu gençler indirmek için şuradaki indirme tuşuna basıyorsunuz ve bu şekilde Mediafire'dan kolaylıkça bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bakın link geçmek bu kadar basit gençler. Şimdi buradan çıkıyoruz. Gençler cihazınızın herhangi bir, bakın cihazınızın herhangi bir dosya yöneticisi olabilir. İster Zarchiver'i indirin abi, ne bileyim RAR'ı indirin. Yani birini indirin gençler. Birini indirmek zorundasınız. Şimdi dosya yöneticisimize giriyoruz. Gençler dosya yöneticisine girdikten sonra sizde download klasöründe olacaktır. Bilginiz olsun gençler. Ben iDBooks'tan yapıyorum. Niye? Karışmasın diye gençler. Kafanız karışmasın diye iDBooks'tan yapıyorum. Sizler bakın buradaki download klasörüne gireceksiniz. Şimdi iDBooks'a girdim gençler. Girdikten sonra bakın burada 108 blitzcurler Messi Pes Maestro zip var. Sizde download'da olacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani bu şekilde abi. <laughs> Yani karşınızda dosya olacaktır. Bu videoya bu arada 100 beğeni gelirse gençler daha fazla bu şekilde içerikler gelir. Şimdi şöyle bu gençler bastık dosyamıza, bakın tıkladık. Buraya çıkart dedik. Şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdik. Sizler videoyu izleyerek zaten şifremizi bulacaksınız. Çok basit gençler. Videoyu atlamadan zıplamadan bir saniye bile olsa izlerseniz zaten bulursunuz gençler. İşte 10 kere izledim bulamadım. Abi bulursunuz bak, siz 5-10 saniye atlıyorsunuz bulamazsınız gençler. Bak öyle bir yerlere koyuyorum ki yani hemen mesela hemen iki harfi verebilirim mesela. Anlatabiliyor muyum yani? Öyle ipucu vereyim. Neyse gençler bakın burada dosyayı çıkardıktan sonra 108 blitzcurler Messi Pes Maestro. Buna basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra burada bakın eFootball Null APK. Bunu indiriyorsunuz. GG'yi de indiriyorsunuz. Multispace'i de indiriyorsunuz gençler. Bu üçünü kuruyorsunuz yani. Yo bunu indirmeyin. Ya bu olmuyorsa bunu indirin gençler. Bu da olmuyorsa yapacak bir şey yok. Uyumlu değildir yani. Burada gençler bakın Multispace No Root var. Bunu indiriyorsunuz. Yapıyorsunuz gençler. Yani no root. Yani rootsuzlar için bunu kuruyorsunuz. Burada zaten dosyamız var gençler. Burayı tamamladıktan sonra, yani buraları kurduktan sonra şimdi ne yapıyoruz? Multispace'e giriyoruz gençler. Multispace'e girdikten sonra bakın en sağ üst köşede abi artı tuşu var. Artı tuşuna basıyorsunuz. Artı tuşundan eFootball'u ekleyip Buy'ı da ekliyorsunuz gençler. Yani eFootball'u ekliyorsunuz. Buy'ı da ekliyorsunuz. At diyerek ekleyeceksiniz. Bakın burada en sağda artı köşe var ya, burada at diyorsun, ekliyor bak. Ekledi. Ekledikten sonra abi ben ana hesabıma giremiyorum, ana hesabımı yapamıyorum diyorsanız Opera, Chrome, Dolphin gençler. Üçünden birini deneyin, bulacaksınız eninde sonunda. Şimdi buy'a başlatıyoruz gençler. Bakın tıkladık.
Bu şekilde start'a basıyorsunuz. Eğer bu yüzen pencere sizde gözükmüyorsa, yani oyuna girdiğinizde gözükmüyorsa diğer uygulamalar üzerinde göster iznini açmanız gerekiyor. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Gençler, oyunumuza girdikten sonra şu şekilde gördüğünüz gibi burada en sağ üst köşede gençler şey var. Yani by GG bu şekilde gösteriyor gençler. Yüzen pencere var. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra gençler burada eFootball'u seçip en sağ üst köşede bakın video durdurma tuşu var. Buna basıyorsunuz gençler. Buradan çıkıp gençler IDBooks'a giriyorsunuz. Yani ben IDBooks'a giriyorum. Siz de ondan da girebilirsiniz. Şimdi IDBooks'a girdim ben gençler. Burada bakın 108 blitzcurler Messi Pes Maestro var. Burada Lua var gençler. Bunu çalıştır dedik. Burada bakın şimdi gençler 108 bombacı Messi. Bakın burada. 108 bombacı Messi Santiago Solari GP kart. Santiago Solari'yi alacaksınız gençler. Takıma koyacaksınız. Hani bunu söyleyeyim. Takıma koymak zorundasınız. Çünkü olmaz. Hani bu GP'li kartı almak zorundasınız. Bilginiz olsun. Aldıktan sonra zaten işlemimiz şey oluyor. Yani tamamlanıyor. Bakın. Şöyle sesini bir kısalım abi. Bu ses ne böyle? Şimdi gençler bakın burada sözleşmeye basıyorsunuz. Sözleşmeye bastıktan sonra standart oyuncu listesi diyorsunuz. Şimdi burada bakın genel derece yapın. Şimdi kulüp takımları değil, vatandaşlık bölge gençler. Güney Amerika, Arjantin diyorsunuz. Pozisyon sağ açık gençler. Onu bir söyleyeyim. Pozisyon sağ açık. Santiago. Bakın Santiago. Santiago ile başlayacak gençler. Hemen şöyle. Evet, bunu alıyorsunuz gençler. Santiago Solari'yi mutlaka alıyorsunuz. Yoksa olmaz abi, yani alacaksınız. Bu oyuncuyu aldıktan sonra takımınıza ekliyorsunuz gençler. Ben takipçimin hesabına çıkardım. Şimdi onun kanıtını da şimdi koyarım. Gençler hemen kayıta girdim. Takipçimizin hesabına ikinci onluda epik bulduk. Bakalım kim gelecek? Bakalım inşallah Messi olur. Kim bu gençler? Messi mi? Ne diyorsun abi? Bombacı Messi. İkinci onluda Messi'yi buluyoruz gençler. Yok artık. 300'lük pakette ikinci onluda Messi'yi buluyoruz. Hemen kayıt aldım. Belki çıkmaz diye kayıt almadım ama abi Messi'yi bulduk, şaka gibi. İkinci onluda Messi'yi buluyoruz. Sizlerin de eğer hesabında MyClub varsa yorumlarda yazın gençler. Top açılımı yaparım. Bekleyin gençler. Şimdi oyun planına girdik ya. Bakın burada da şöyle Van Basten vardı bizde. Şöyle. Gençler bakın burada şöyle stoperi alalım. Burada gençler şöyle yapıyorsunuz. Santiago Solari'yi alıyorsunuz.
Bu bir kural gençler. Bunu yapmazsanız olmaz. Bir de tümünü gör deyin gençler. Tümünü görde bakın burada oyuncu değerine göre sıralarsanız yaparsınız gençler. Şimdi basıyorsunuz burada sola GP kart. Burada başlatıyorsunuz. Açıyorsunuz gençler. Bilginiz olsun. Şimdi burada da açacaksınız. Hani paketi açacaksınız ve bayağı da oyuncu varmış abi yani 300 oyuncu ama olsun gençler. Siz deneyin. Tahmini söylüyorum. Tahmini 5000 coins civarına bulursunuz bir tane. Messi umarım çıkar gençler. Tahmini 5000 coins falan harcamanız gerek. Başka ne gelmiş? Brezilya Ligi gelmiş. J Lig falan gelmiş. Başka da bir şey yok gençler. Yine Brezilya Ligi'ni getirmiş Konami bize. Yine bakalım kimler gelmiş Brezilya Ligi'nde. Felipe Anderson falan filan. Gençler Brezilya Ligi de gelsin diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Her neyse gençler, videomuz buraya kadardı. Kanala bakın abone değilseniz bakın abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Dili de istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler. 100 beğenide daha iyi yeni içerikler gelecek. Seviliyorsunuz. Bay bay.